AVRUPA'DAN ASYA'YA YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında tavuk yapıyorum. Bu tavuk için sos falan hazırlamanıza gerek yok arkadaşlar. Son derece basit bir tarif ve gerçekten çok da lezzetli. Buyurun yapımına başlayalım. Ben bu tarif için kalçalı but kullandım ama siz isterseniz kanat, normal but veya tüm tavuğu parçalayıp onu da kullanabilirsiniz. Bacak kısımlarındaki şu sarı bölgeleri kesiyorum. Üzerine tüyler varsa onları alıyorum. İsterseniz tüylerini tek tek bir çakmak yardımıyla da yakabilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse. Ve ayıkladığım tavukları pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Hepsinin üzerine gördüğünüz miktarda mayonez sıkıyorum. Ve mayonezin üzerine de tavuk baharatı ekliyorum. Normal baharat kullanacaksanız onları da ekleyebilirsiniz. Her tavuğun üzeri için bir yemek kaşığı kadar mayonez ve bir buçuk çay kaşığı kadar da tavuk baharatı kullandım. Sonrasında elime bir eldiven giyip mayonez ve baharatları tavuğun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tavuğumuz fırına geçmeye hazır. Ben beş altı tane de tüm kuru soğan ekledim. Siz de isteğinize göre soğan, patates karışımı ekleyebilirsiniz. Ve önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz elli derece fırının orta bölümünün bir altında bir saat pişiriyoruz arkadaşlar. Ve tavuklarım nar gibi kızardı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servise hazır. Bu tarifi beğeneceğinizin garantisini veriyorum arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım yepyeni tariflerde sizlerle tekrar görüşebiliriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.